Oh ne güzel. Üç gündür yağmurlar yağıyor ve ben sevgili kocamın yanında kalabiliyorum. Öyle değil mi canım? Hadi aşkım uyan artık. Bak yine seni kendi yöntemlerimle uyandıracağım ona göre. Eh madem öyle benden günah gitti.
Alo, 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 alo. Kimsiniz? Sizi duyamıyorum. Şu anda kaplama alanı dışındayım. Alo. Ah, bu ne? Bu ne? Ruhsar adi sansar. Ruhospu.
Sakin ol hayatım. Sabah sabah sinirlenmek bu kadar iyi değil.
Yok ya, sinirlenmek iyi değil ha. Şimdi görürsün sen. Al şunu kafana. Alçaklar ruhu.
Ay, tamam özür dilerim kocacığım, affet beni. Bir daha seni korkutmadan uyandıracağım.
Söz mü? Bak bir daha korkutarak uyandıran ne olsun?
İşte aynen böyle olsun.
Aa, ay, ay, aa!
Firdevs, hepsine söylediğine eminsin değil mi kızım?
Ay evet anne, dedim ya, hepsiyle teker teker konuştum.
E peki ama saat dokuza geliyor, ortada hala kimseler yok. Bana bak, sakın bir yanlış anlaşma falan olmasın.
Olmaz anne, bütün adaylar yerel Türkiye saatine göre saat dokuzda burada olacaklar.
Bana bak, hani kızların sayısını dörde indirdik ya, benim içime bir kurt düştü. Diyorum ki acaba garantili olsun diye kızların sayısını otuz tane mi yapsaydık?
otuz mu? E pes vallahi anne. Şarkıcılara bile en fazla top yirmi listesi yapılırken abim için otuz tane aday biraz fazla değil mi sence?
Sus bakayım. Yani biz şimdi burada abinin istikbalini konuşuyoruz, sen kalkmış kötü kötü Hakan Şükür esprileri yapıyorsun.
Nedense istikbal söz konusu olduğunda hep Türk Hava Kurumu gibi abim aklına geliyor anne. Oysa istikbal erkeklerin tek elinde olan bir şey değildir ki. Sence benim de bir istikbalim olması gerekmez mi?
Tamam kızım tamam. Abin evlensin, sıra sana da gelecek elbet.
Vallahi evlilik çağı gelmiş de geçmekte olan bir kız olarak yakında isyan çağımın da geleceğini hatırlatmak isterim anne.
Bak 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 neler de söylüyor. E kızım ben sana evlenmeyeceksin demiyorum ki. Sadece sıranı bekle diyorum, o kadar. Yani alt tarafı önünde bir kişi var, ne olacak?
Tamam anne, tamam anlaşıldı.
Bak diyorum ki inşallah abin artık bu dört kızdan birini seçer de evlenir. O zaman da onlar erer muratlarına, biz de çıkarız kerevetlerine. <laughs>
Nasıl? Kendimi affettirebiliyor muyum hayatım?
Eh, idare eder. Affediyor gibiyim de sanki bir şeyler daha eksik ya.
Peki şimdi nasılsın?
Fena değil. Seni her an affedebilirim.
Evet, abimin gelin adaylarını tanıtıyorum. Bu Bademgül. Bu Şantiye. Bu hanımefendi Pıldırnur. Ve bu da Tık Tık Naz.
Hoppala! Ay bunların isimleri ne kadar tuhafmış böyle.
Ne var canım? Ciguli, Rago, Oktay, Paşam Müzik diye isim oluyor da bunlar olmaz mı?
İyi iyi, her neyse her neyse. Evet. Güzel kızlar, gördüğüm kadarıyla hepiniz harikasınız. Sevgili gelin adaylarım, üzüntüye kapılmayın. Sonuçta önemli olan yarışmak değil, katılmaktır. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Ah ah, keşke dört tane oğlum olsaydı da dördünüzü birden dört oğluma gelin diye alabilseydim.
Ya da içinizden biriniz erkek olsaydınız da onunla da ben evlenseydim.
Sus bakayım sen, kafamı karıştırma.
Örnek verdim. Ah, kapı. Reyhan bize tam çıkıyorduk.
Merhaba Menkıbe Hanım teyze. İzin verirseniz ben de bu gelin adayı hanım arkadaşlarla yarışmak istiyorum. İyi olan Mazhar Bey kazansın. Yarıştan dönenin kaşığı kırılsın.
Kızım, sen bu yarışmayı nereden duydun?
<laughs> Sizin evi telekaba kulak çetesine dinlettiriyorum da oradan öğrendim. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Çok komik espriler. Ee, benim bu elemeye bir arkadaşım katılmıştı da oradan duydum.
Duymasaydın şaşardım zaten.
Eh, sizinle eskiye dayanan bir hukukumuz olduğu için yarışmaya direkt olarak katılabilirim. Öyle değil mi Menkıbe Hanım teyze? Nasıl hani Şampiyonlar Ligi'nde seri başı takımlar e, şey yapmadan, maç yapmadan katılıyorlarsa öyle yapabilirim, öyle değil mi? <laughs> Tabii öyle yaparım, değil mi?
Eh ne yapalım? Sen de gel bari.
Yaşasın!
Eh hadi gidelim artık. Bakalım Mazhar'ın minik kuşum sürprizimizi nasıl bulacak. Hadi bakalım yürüyün gelin adaylarım. İstikamet Mazhar'ın evi. Yerinde say, sol, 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 marş marş. Sol, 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 sol.
What's new? Buenos Aires, Corrientes.
Nasıl hayatım, affettirebiliyor muyum sana kendimi?
Bilmiyorum ki ya, bu affetmek çok zor bir iş be ama... Aa, ben bundan çok sıkıldım. Derhal biraz ıı, Malibu rica edeyim. Ay.
Tabii hayatım, hemen. Evet, işte Malibu'nda hazır. Uy, ne kadar münasebetsiz varsa bizi bulur zaten.
Ama yani şimdi bu keyifli atmosferi bırak, şurayı bırak git. Kapıyı aç aman ya.
Dur hayatım, ben açarım.
Oo. Ay aç Allah.
Kanka merhaba. Kanka?
Aa!
Bu ne hal oğlum?
Ee, şey ben geçen yıl bu yıl hiç tatil yapmamıştım. Kendi kendime dedim ki Mazhar madem sen tatile gidemiyorsun tatili eve getir. <laughs>
Ulan ne adamsın ha? Yakında kafayı yiyeceksin valla.
Oh.
Peki şu makarna reklamı işi ne oldu?
<laughs> Makarna reklamı işini bitirdim de, bitirdim de, bitirdim de, bitirdim. Gel benle, gel benle. İşte burada. Bürkün burgulu makarnaları. İçinde en çok M olan makarna.
Ne?
Hmm. Hmm. <laughs> Nefis bürkül burgulu makarnaları.
Ulan, ulan bomba lan bu bomba. Hadi hadi bunu hemen e, Mönder Bey'e götürelim.
Olmaz, ben göndermeye falan gidemem.
Ne?
Öğlene kadar izinliyim. Kirpik kılımı bile kıpırdatmam. Çünkü reklamı Önder Bey'e faksladım. Faksladım.
Yılansın sen yılan ha.
Hadi güle güle. Hadi lan, hadi, hadi güle güle. <laughs> Oo. Ne kapı? Nedir bu benim Bodur'dan çektiğim be? Aman. Ne var Bodur?
Minik kuşum, gelin kızlar gelin, buyurun buyurun buyurun. Bu tarafa böyle gelin gelin.
İngilizce de öğrendim. Beni seçin, beni seçin.
Geçin bakayım, geçin geçin geçin. Geçin şöyle geçin, geç canım geç geç. Gel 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 sen de geç. Geç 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 sen de geç canım, geç geç.
Anne nedir bu ya?
Olamaz.
Anne bu kızların geliş amacı benim evime iltica etmek değil herhalde.
Hayır, biz seçmeceyiz. Yani içimizden biri sizi kazanacak.
Sen sussana. Sus sus. Bana bak, susmazsan sıra sana gelmeyecek. Minik kuşum, bu hanım kızların hepsi Türkiye'nin dört bir yanında yapılan elemeler sonucu tespit edildi. Yani anlayacağım bu hanım kızlar buraya seninle evlenip mutlu bir yaşam sürmek için geldiler.
Ne? Yani benim için mini bir güzellik yarışması mı düzenledin?
Ay, kadına bak. Oğlunu evlendirmek için Süha Özgerme olmuş.
Lütfen abi bunlardan birini beğen de evlen artık. Senin yüzünden evlenme çağım geldi de geçiyor bile.
Hemen kendini araya sokuşturmasan olmaz değil mi? Edepsiz.
Beni seçin Mazhar Bey, beni seçin. Hem biz sizinle neredeyse ayrılmaz bir ikili olduk. Kuponla porselen tabak, pilavla kuru, tapuyla da kadastro gibiyiz.
Ay sus Reyhan sus. Sus vallahi diskalifiye ederim seni yarıştan. Bak minik kuşum. Ee, bu hanım kızın adı Bademgül. Şantiye, Fıldır Nur ve Tık Tık Naz. Gel etme artık Naz. Bekar gezme bütün yaz. Hadi evlenmeyi düşün biraz.
<laughs> Ay ne güzel şiir gibi konuştunuz Menkıbe Hanım teyzeciğim.
Demek Mazhar'ı evlendirmek istiyorsun ha Menkıbe Hanım? Yemezler. Mazhar'ın bedeni öyle ama ruhu dipdiri bir sahibi var burada.
Sırf senin mürüvvetini görebilmek için bak ne biçim organizasyonlara imza atıyorum. E sen de artık içlerinden birini seçiver hadi minik kuşum.
Şunları göndereyim de biraz ferahlasın ev.
Ay, yine yağmurlar kesiliyor.
Tamam, şimdi sıra bana geldi. Benim adım Reyhan. Yarışmaya üç mahalle öteden katılıyorum. Kendimi uzun uzadıya uzun tanıtmak istemiyorum. Beni bilen biliyor zaten. Özellikle de siz Mazhar Bey. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El